Merhaba, ben Beslenme ve Diyetetik Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Aylin Gümüş. Bugün akademik okuma ve yazma dersi için incelediğim araştırma makalesinin adı Üniversite Öğrencilerinin Beslenme Alışkanlıkları. İçindekiler sırasıyla giriş, materyal ve metot, araştırma ve bulgular, yorum ve öneriler. Giriş, beslenme, sağlığı korumak, geliştirmek ve yaşam kalitesini, kalitesini yükseltmek için vücudun gereksinimi olan besin ögelerini yeterli miktarlarda ve uygun zamanlarda almak bilinçli yapılması gereken bir davranıştır. Beslenmenin amacı bireyin yaşına, cinsiyetine, çalışma ve özel durumuna göre ihtiyacı olan enerji ve besin ögelerinin her birinin yeterli miktarlarda alınmasıdır. Yapılan çalışmalar yetersiz ve dengesiz beslenmenin fiziksel gelişimde ortaya çıkan sorunların yanında vücut direncinin düşmesi, hastalıklara yakalanma eğiliminin artması, hastalıkların ağır ve uzun seyretmesi gibi yaşam kalitesini düşüren önemli etkileri olduğu, olduğunu vurgulamaktadır. Yani beslenme ve sağlık birbiriyle yakın ilişki içerisinde olan iki kavramdır. Özellikle ülkemizde gençlerin beslenme alışkanlıkları ile ilgili araştırmalarda bu dönemde beslenme ile ilgili çok ciddi sorunların yaşandığı görülmektedir. Öğrencilerin genellikle öğünlere dikkat etmedikleri, tek öğün yemek yedikleri, sandviç ve simit gibi yiyecekleri daha çok tükettikleri, ekonomik zor, zorlukların yetersiz ve dengesiz beslenme probleminde etkili olduğu, yurtlarda kalan öğrencilerin yurt şartlarının kötü olmasından dolayı beslenmelerinin iyi olmadığı, sadece karınlarını doyurdukları saptanmıştır. Bu çalışmada üniversite öğrencilerinin tüketim alışkanlıkları, tercih nedenleri ve düşünceleri araştırılmıştır. Bu çalışmada beslenme alışkanlıkları ve tercih nedenlerinin ortaya konulması ve bu alışkanlıklara göre hedef tüketiminin belirlenerek bu doğrultuda gıda sektöründe faaliyet gösteren işletmelerin politikalarının oluşturulması açısından oldukça önem arz etmektedir. Materyal ve metot, araştırmanın ana materyalini iki bin on dört Edirne Keşan Yusuf Çapraz Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu'nda öğrenim gören öğrenciler ile yapılan anketlerden sağlanan veriler oluşturmuştur. Üniversitede toplam bin üç yüz otuz iki öğrenci bulunmaktadır. Gayeli örnekleme yöntemine göre öğrencilerin yüzde otuz üçü ile çalışılmıştır.
Öğrencilerin cinsiyet ile beslenme tercihleri, öğünlerin tüketildiği yer ve et ve et mamulleri, süt ve süt mamulleri, meyve, sebze, tahıl ve ürünleri, yumurta tüketim sıklıkları arasında istatistiksel olarak bir ilişki olup olmadığı ki kare analiziyle test edilmiştir. Araştırma ve bulgular, ankete katılan üniversite öğrencilerinin yüzde elli bir virgül altısı kız, yüzde kırk sekiz virgül dördü erkektir. Yaş ortalaması da yirmi virgül altmış birdir. Öğrencilerin yüzde bir virgül dördü evli, yüzde doksan sekiz virgül altısı bekardır. Ailedeki birey sayıları ortalama dört virgül birdir. Çalışan birey sayısı ise ortalama bir buçuk kişidir. Öğrencilerin yüzde dört virgül yedisi ailesiyle, yüzde seksen yedi virgül, yüzde seksen yedi virgül sekizi arkadaşlarıyla, yüzde yedi buçuğu yalnız yaşamaktadır. Ve öğrencilerin yüzde on altı virgül yedisinin eline iki yüz elli T L ve daha az para geçmektedir. yüzde yirmi dokuz virgül beşinin eline iki yüz elli bir ila dört yüz T L, yüzde yirmi altı virgül altısının eline yüzde dört yüz bir T L ila altı yüz T L arasında, yüzde on yedi virgül birinin altı yüz bir ila sekiz yüz, yüzde sekiz virgül birinin sekiz yüz bir T L ile bin T L arasında, yüzde sıfır virgül yedisinin bin bir ve bin bir T L ve bin üç yüz T L arasında, yüzde bir virgül üçünün ise bin üç yüz bir T L ve üstünde eline para geçmektedir. Öğrencilerin aylık gıda harcaması ise ortalama iki yüz altmış dört virgül iki T L'dir. Şimdi tablo bire baktığımız zaman öğrencilerinin, öğrencilerin öğünleri en fazla yurtta, yani yüzde otuz sekiz virgül üç ile e, en fazla yurtta e, tükettikleri belirlenmiştir. Sırasıyla okul yemekhanesi, okul kantini, restoran, ok-, yolda ayaküstü şekilde, pastanede e, öğünlerini tüketiyorlar. Öğrencilerin yüzde altısı sağlıklı bir şekilde beslendiğini e, düşünürken yüzde altmış dördü de düşünmemektedir. Çalışmada öğrencilerin yüzde yirmi yedisi iki öğün, yüzde ellisi üç öğün, yüzde on dört virgül dördü dört öğün, yüzde sekiz virgül altısı beş ve daha fazla öğün yemektedir. Çalışmada öğrencilerin yüzde altmış sekiz virgül beşinin öğün atladığı tespit edilmiş. En fazla atladığı öğün öğlen yemeği yüzde elli iki virgül üçü, bunun sırasıyla sabah kahvaltısı ve akşam yemeği izlemektedir. Tablo yedide e, bayanların yüzde yetmiş iki virgül biri e, evet e, öğün atlıyoruz demiş. Erkeklerin ise yüzde altmış dört virgül yedisi evet öğün atlıyoruz demiş. E, yapılan ki kare analizine göre de cinsiyet ile öğün atlama arasında ilişki anlamlı bulunmamıştır. Araştırmada öğrencilerin öğün atlama nedenleri zamanının olmaması, e, iştahının olmaması, sabah uyanamaması, hazırlayan kişinin olmaması, okula geç kalması, ekonomik olanakların yeterli olmaması, rejim yapması gibi nedenler sıralanmış. Yapılan bir başka çalışmada da yapılan çalışmaya benzer şekilde zaman bulamamak ve isteksizlik öğün atlama nedenleri arasında ilk iki sırada yer almıştır. Çalışmada yemek seçiminde yüzde yetmiş sekiz virgül altısı doyurucu olmasına, yüzde yetmiş bir virgül dördü istenilen yemeğin olmaması, yüzde elli yedi virgül ikisi yemeğin fiyatına, yüzde altmış üç virgül yedisi temiz bir ortamda pişirilmesi sunulmasına, yüzde yirmi sekiz virgül sekizi kullanılan malzemenin kaliteli olmasına, yüzde yirmi bir virgül dördü kolay pişirilmesine dikkat etmektedir. Kahvaltıda öğrenciler en çok yüzde doksan iki virgül sekiz gibi e, bir yüzdeyle çayı tüketmiş. E, onun sırasıyla işte yüzde yetmiş bir virgül ikisi peynir, yüzde yetmiş bir virgül altısı simit, ekmek, zeytin, salam, sucuk, sosis, bal, reçel, pekmez, tost, sandviç, yumurta, süt, yüzde bir ile e, yüzde bir kişi margarin, yüzde beş e, meyve suyu, yüzde yedi virgül ikisi mısır gevreği tüketmektedir. Öğlen ve akşam yemeğinde yüzde yüz ekmek tüketiyoruz demişler. yüzde doksan beş virgül altısı pilav, yüzde seksen beş virgül sekizi makarna, yüzde seksen sekiz virgül altısı çorba, yüzde yetmiş yedi virgül ikisi tavuk, yüzde yetmiş iki virgül ikisi kızartma. Ee, bunun sırasıyla fast food, kuru baklagiller, etsiz sebze, süt, yoğurt, ayran, salata, balık, meyve, zeytinyağlı sebze, etli sebze, kırmızı et, tatlı, salam, sucuk e, izlemektedir. Tablo ikide e, tüketim sıklıklarını incelediğimizde e, öğrencilerin her gün mutlaka en fazla tahıl ve ürünlerini yüzde otuz üç virgül altısı, Gün aşırı en fazla yumurta, haftada bir e, kez en fazla sebze, meyve, on beş e, ayda bir en fazla sebze, ayda birden daha seyrek en fazla et ve mamulleri ve süt ve süt mamullerini tükettikleri belirlenmiştir. yüzde sekizinin ise hiç yumurta tüketmediği belirlenmiştir. Kendi yorum önerilerime gelecek olursak, öğrenciler için beslenme sağlıklı, sağlıklı yaşam açısından ve başarılı bir eğitim hayatı için büyük bir önem taşımaktadır. Üniversite dönemi de öğrencilerin beslenme alışkanlığı kazanması açısından kritik bir dönemdir. Bu çalışmada yer alan üniversite öğrencilerinin büyük bir bölümünün yurtlarda ve arkadaşları ile birlikte evde kaldıkları görülmektedir. Aile dışında yurt ve arkadaşlar ile kalınan evlerin öğrenciler açısından hijyenik koşullarda beslenmeleri problem oluşturabilir. Bu çalışmadan çıkaracağımız sonuçlardan bir diğeri de yeterli ve dengeli beslenmek için öğün atlamamak gerektiğidir. Öğrencilerin büyük çoğunluğunun öğün atladığı söylenebilir. Özellikle en çok atlanan öğle yemeği gün ortasında enerji ihtiyacı bakımından önemli bir öğün olduğu görülür. Araştırmada öğrencilerin öğün atlama nedenlerinin başında zaman bulamamaları gelmektedir. Öğrencilere planlı ve programlı olmaları konusunda gerekli eğitimin ilkokul çağlarında vermesiyle birlikte e, bu sorunun ortadan kalkacağını düşünmekteyim. Araştırmada öğrencilerin yemek seçiminde tercihen doyurucu olmasına dikkat etmeleri, onların yemeklerinin besin değerine, hijyenik olmasına, sağlıklı olmasına dikkat etmedikleri görülmektedir. Gençlerin öncelikle sağlıklarına dikkat etmeleri konusunda gerekli eğitim ve uygulamalar sağlanmalıdır. Üniversitelerde sıkça eğitici konferanslar ve bilimsel etkinlikler düzenlenerek beslenme kültürü oluşturulmalıdır. Kaynakçayı da bu şekilde yer vermiş bulunmaktayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.